Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlere Instagram'da çok etkili ama aşırı etkili olan takipçi kasma metodunu göstereceğim. Metot değil aslında, bir sizin yaptığınız bir şey. Şöyle aslında anlatacağım. Ben bunu var ya böyle şeyle, bu metotla 50K kasmışımdır en az diğer hesabımda. Şöyle göstereyim şimdi. Takipçi etkinlikleri duyanlar var mı bilmiyorum da. Şimdi yapacağımız şey şöyle olacak. Bir tane anlatayım ben size takipçi etkinliği nedir. Şimdi büyük bir sayfa var, kurucu. Kurucu var. Etkinliği düzenliyor. Sabit olarak her hafta veya 10 gün içinde, her 10 gün içinde düzenliyor. Sonra o baş adminler var, adminler var, bir de üyeler var. Ben adminim, tamam mı? 13 üye oluyor ve daha fazla olur. Mesela 2 şeyim olur, grubum olur. Oradan siz bana yazacaksınız, ben sizi gruba alacağım isteyenler. Böyle her etkinlikten en az 10K geliyor yani. Diğer hesabımı zaten bilenler bilir. Eskiden takip edenler. Attım şu story. Şimdi şöyle olacak. Şimdi şu kurucu şey var ya, sayfa. Siz şimdi onun bir şartları veriyor, şartlar. Siz yeni bir hesap açıyorsunuz, tamam mı? Sonra profil resmi koyuyorsunuz. Genellikle 10 veya 15 tane farklı olarak gönderi atıyorsunuz. Sadece fotoğraf atacaksınız. Sonra işte ad soyad falan şey yapacaksınız sonra. Size 5-6 tane, normalde 5-6 tane oluyor büyük ihtimalle. Şey yapıyorsunuz. Ben size vereceğim şartları. Oradan 5-6 tane sayfaya takip ediyorsunuz katılmak için. Sonra etkinliğin başlangıç günü bu kurucu sayfanın bir tane etkinlik sayfası oluyor. Her etkinlikte değişiyor. O sayfayı takip ediyorsunuz ve o sayfanın takip ettiklerini takip ediyorsunuz. Ortalama işte 500, en başlarda 500 olur. 1000, tamam mı? Maksimum 2000 falan oluyor, tamam mı? En fazla 1500 oluyor ortalama. Tamam mı? Bunların hepsini takip ediyorsunuz. Bitince bana yazıyorsunuz. Asıl hesabınıza yedek hesabınızın adını veriyorsunuz. Ben size şey veriyorum. Baş admine söylüyorum ve sizi takip alıyorlar. Ve böyle binlerce, on binlerce kişi yapıyor bunu. Sizin yaptığınız şeyi şekilde o sayfadan sizi takip alıyorlar. Ve çok hızlı bir şekilde geliyor. Bunlar organik, düşüş yok. Yani zaten bizim siz gibi kişiler olduğu için düşüş yok. Oradan her etkinlikten böyle 10K kasarsınız. Ortalama mesela bir yılda 3 hafta var mesela her ay. Her ay 3 hafta. Ayda 30K, bir yılda 12, 30, 360K bile kasarsınız. Şu an matematiğim doğrudur inşallah. 360K falan kasarsınız bir yılda. Ve kasanlar da var. Benim arkadaşım 2-3 tane hesabı kaçtı, bir kastı. Bir hesabı 320K'ydı. Diğer hesabı 180K, diğer hesabı 290K'ydı. Kullandığı diğer hesap 98K'ydı. Şu an kullandığı hesap şey, diğer hesaplar şey oldu.
Bir olay var. İşte telefonunu kaptırmış birisine. O hesaplar onda kaldı şu an. O şekilde zaten onlar o bana yardımcı oldu şu ana kadar. Öylecek takipçinizi garanti şekilde arttırırsınız zaten. Dediğim şekilde. Eğer katılmak istiyorsanız, uğraşırsanız böyle dersiniz ki ben takip edemem falan, bana hiç yazmayın bak, uğraşamam sizle. İsteyenler gelsin. Siz hatta böyle çevreniz varsa şey yaparım. Sizi admin yaparım. Oradan siz de böyle hiç ben mesela adminim şu an, hiçbir şey yapmadan bana takipçi gelecek üye topladığım için. Ama siz de böyle çevreniz varsa 13-15 kişi sabit. Siz de toplarsınız. Siz de admin olursunuz. Sadece üye toplayarak şey yaparak yöneterek orayı siz de 10-20K kasarsınız admin olarak. Aynı şekilde zaten takipçi geliyor. Dediğim şekilde yaparsanız çok sağlam kasarsınız bu arada. Ve şu an bot falan atmayın yani. Bu şekilde hem paranız gitmez hem kendi emeğinizle çok sağlam bir şekilde kasarsınız. Keşfet de zaten büyük ihtimal açılıyor. Benim diğer hesabımda keşfet o şekilde açıldı. Fazla etkisi var mı bilmiyorum da dediğim şekilde şey yaparsınız. Bana buradan ulaşabilirsiniz. Ulaşamazsanız yorumlardan bana ulaşın. Nedenini söyleyerek. Diğer hesaplarım şunlar, şu hariç, şu fake hesap hariç diğerleri benim. Oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz.